Hocam bana dediler ki bu doğum kontrol hapını hayatımın sonuna kadar kullanacakmışım. Gebelik istersen bırakacakmışım. O zaman tüp bebekle falan çocuk yapabilirmişim ama sonra kullanmaya devam edecekmişim. Kimi zaman size de şey gibi gelmiyor mu? Doğum kontrol hapları hani vardı ya Şener Şen'in filmi. Bu elinde görmüş olduğunuz haplar sizin adetinizi düzenleyecek, bütün sorunlarınızdan kurtaracak, gebelikten koruyacak bir mucize gibi sunuluyor adeta. Mutlaka ki doğum kontrol haplarının gelişimsel süreçte ve tarihimizde kadınlara ve sağlığa pek çok faydası olmuştur. Ama artık yıl oldu 2023, elimizde çok fazla teknoloji var ve artık bazı deneyimler ve bazı sonuçlar da var. Ve bu sonuçlar diyor ki doğum kontrol hapları düşündüğünüz kadar masum değil. Özellikle polikistik over sendromu hastaları adolesan dönemde olduğu için, yani 13 yaşla 18 yaş arasında olduğu için bu grupta yoğunlukla doğum kontrol hapları kullanılıyor. Ne hedefleniyor? Polikistik over sendromu nedir videosunda anlattığım gibi bir hormonal düzensizlik var ya, hani ne oluyor? Östrojen istemesek de bir yükseliyor, karşısına progesteron gelemiyor, karşılanmayan östrojen oluyor, sonra erkeklik hormonları yükseliyordu, hatırlıyor musunuz? Hani saçlar dökülüyordu falan. Şimdi doğum kontrol hapı verdiğimizde dışarıdan verdiğimiz sentetik hormonla vücudun bütün hormonal döngüsünde adeta pausa basarız. Deriz ki sen bir dur. Yumurta. Zaten yumurtlayamıyorsun, sen bir dur orada. <laughs> Biz erkeklik hormonları sen de sentezlenme der. Ve karaciğerden hani SHBG düşüyordu da erkeklik hormonları elini kolunu sallıyordu ya işte. Doğum kontrol hapı sayesinde SHBG yükselir. Oo, harika, cilt güzelleşir, saç dökülmesi azalır, suni bir adet düzenli ve suni bir adet görmeye başlar. Hocam bu kadar iyi işte, o zaman sen niye şimdi bize kullanma diyorsun ki acaba? Doğum kontrol hapları özellikle adolesan dönemde intihar ve depresyon oranını ciddi oranda arttırmaktadır ve bu konuda çok fazla yayın çıkmaktadır. Son zamanlarda özellikle genç yetişkin kadınlarda da, yani sadece adolesanlarda değil 18 yaş ve devamındaki kadınlarda da ve özellikle 5 sene üzeri doğum kontrol hapı kullanımlarında çok ciddi sonuçların ortaya çıktığı ile ilgili bilimsel yayınlar yayınlanmaktadır. Burada iki olay karşımıza çıkmaktadır. 1. Doğum kontrol hapı kullanımı polikistik overe bağlı altta yatan insülin direnci gibi sorunları saklamakta, vücutta içten içe bir karaciğer yağlanması, insülin direncinde artma, diyabete ve kansere gidişat görülebilmektedir. İkincisi ise doğum kontrol haplarının kendi içerdikleri sentetik östrojenler ve sentetik progestinler nedeniyle ortaya çıkan yan etkilerdir ki bunları anlatırsam bu video kesinlikle bitmez. Başka bir videonun konusu olsun. Yani kısacası polikistik over sendromu hastalığında hedefimiz sizleri doğum kontrol haplarından olabildiği kadar uzaklaştırmak. Çünkü bu şekilde tedavi gören hastalarda 40 yaşında akut yağlı karaciğere bağlı siroz görülme ihtimalinde bile artma olduğunu ben değil, yayınlar söylüyor. Peki ne yapacağız hocam, biz adet görmeyecek miyiz? Bunun bir tedavisi yok dediler. Var mı yani?
Hadi şimdi bunu konuşalım. Şimdi polikistik over dedik ki doğuşsal bir şey aslında. Yani vücudumuzun tipi aslında, yumurtalığımızın tipi. Ve bizim yumurtalıklar da birazcık hassas. Geçen videoda söylemiştim ben de PCOS'um diye. Ve gerçekten bütün bu yollardan geçtim. Peki sonra bu hayat nasıl yoluna girdi? Hayat tarzı değişikliği dediğimiz ve asla içini açamadığımız bir durum var. Hastalar hep şöyle denirdi, bana da öyle denmişti. İşte her şeyden ye, az az ye. Little little into the middle. Yürü yürü, bol bol yürüyüş yap. Bu yaşta bu kilo olur mu? Hep şey derim. Düşünsenize bir böyle ergen geliyor. Zaten böyle işte kilo veremiyor, sivilceleri çıkmış. Hoşlandığı çocuk ona bakmıyor. Bir de bunun üzerine diyoruz ki bu yaşta bu kilo olur mu? Yani öyle ölmez, bomba atın diyorum. O yüzden gerçekten bu yaş grubuyla çalışırken çok dikkatli anlatmak, neden bu tedavi uyguluyoruz, neyi neden yapmamız gerekiyor bunu anlatmak gerekiyor. Ama bir yandan da polikistik over sendromlu genç kızlar, genç kadınlarda ciddi bir kilo vermede zorluk var ki bunun da yine altında aynı şey yatıyor, insülin direnci yatıyor. Kilo veremedikçe de bu kısır döngü devam ediyor. Peki o zaman ne yapmalıyız, nasıl yönlendirmeliyiz? İşte burada insülin direncine yönelik çalıştığımızda pek çok sorunun sırayla ortadan kalktığını göreceğiz. Çünkü insülin direnci ortadan kalktığında erkeklik hormonlarının kadın vücudundaki oranı azalacak. Bu nedenle yumurtlama geri dönecek. Yumurtlama geri döndüğünde karşılanmamış östrojen, çatlayan yumurtadan sentezlenen progesteronla dengelenecek. Gebelik isterseniz çatlayan yumurtayla döllenmeyle gebe kalabileceksiniz. Çok daha sıkıntısız bir gebelik geçireceksiniz. Diyabet, kalp hastalığı ve kanser gibi karşınıza çıkabilecek durumları da engellemiş olabileceksiniz. Ve tabii ki en önemli nokta neyle başlayacak? Beslenme alışkanlıklarının değişmesiyle. Hep alışmış olduğumuz o çok öğünlü besinler, beslenmeler biliyorsunuz artık geçmişte kaldı. İnsülin direncinin yönetiminde en çok önerdiğimiz şey intermittent fasting, fasılalı açlık, aralıklı yeme. Yani yorgun olan pankreası daha fazla yormamak. Aranızda anne olanlar varsa bilir lohusa uykusunu. Lohusa uykusu nedir? Böyle gözünüzü kapatırsınız, çocuk bıklar, tekrar uyanırsınız. Ne uyuduğunuz uykudan bir şey anlarsınız ne de dinlenebilirsiniz. İşte az az sık sık yemek adeta pankreasa lohusa uykusu yaşatmaktır. Zaten yorgun olan pankreası dinlendirmek için pankreasın az çalışması gerekir. Peki gidin kuzum kenarda oynayın, ben bir dinleneceğim demesi <laughs> gerekir pankreasın. Bu yüzden de biz insülin direnci yönetiminde aslında kendimiz için de genel hayatta da artık az öğünü öneriyoruz. Ama tek öğün de değil tabii ki. 2, 2,5, kimi zaman 3 öğün tamamen yeterli oluyor çoğumuz için. Ama tabii ki ne kadar değil, ne yediğimiz de önemli. İşte burada antiinflamatuar beslenme kavramı karşımıza çıkıyor. Çünkü eğer bir konuda direnç varsa, insülin direnci varsa mesela ya şeydir. Şimdi düşünün kapıyı neden iteriz, neden direnç gösteririz? Ya kapının önü çok kalabalıktır, girmesinler diye iteriz. Yani börekler, çörekler, cipsler, çikolatalar, kolalar. Veya kapının önünde kavga vardır, aman içeri sıçramasın diye. Yani inflamatuar beslenme.
Omega 6'dan yoğun kızartmalar, fast food, paketli gıdalar vardır. İşte doğru besinlerle temiz beslenmeyi öğretebildiğimizde zaten bu nokta kendiliğinden çözülmeye başlayacak. Sonra ne koyacağız bu döngünün içine? Mutlaka egzersiz yapabildiğimiz kadar. Onun dışında stres yönetimi en en önemli şeylerden bir tanesi. Çünkü önümüzdeki hasta grubu genelde sınava giren, lise çağında, üniversite çağında zaten hayatının zorlu yıllarında olan genç kadınlar. Bu yüzden stres yönetimi çok kıymetli. Peki hocam tamam da yani hiçbir destek kullanmayacak mıyım? Bazı şeyler duyuyoruz, biz ne kullanalım derseniz öncelikle her zaman detaylı tetkiklerinizin bir hekim tarafından değerlendirilmesi gerekir. Eksikleri yerine koyduktan sonra da bazı ekstra desteklerden faydalanabiliriz. Unutmayın ki uzun süreli kronik doğum kontrol hapı kullanımında özellikle B12 ve folik asit emilimi bozulmakta ve bunlarda ciddi anlamda düşüşler görülmektedir ki yani bir hastamın folik asitini 2 görmüşlüğüm var, en az 15 olması gereken değerin. Gerçekten bunları kontrol etmek gerekir. Peki ekstra destek olarak neler var elimizde derseniz ki lütfen besin desteklerinin de hekim kontrolü kullanılmazsa zarar verecek noktaya gelebildiğini unutmayınız. Bu kamu spotunu verdikten sonra başlıyorum saymaya. Polikistik overde çalışması en çok yapılan molekül şüphesiz inositoldür. İnositol bir B vitamini türevidir ve yaptığı şey aslında insülini arkadan itmektir. Bunun tıbbi ve böyle karizmatikçesi insülinin sekonder habercisidir deriz. Ama ben genellikle bunu anlatırken yolda kalmış bir işte Murat 124 araba koyup arkasına da iten insan resmi koyarım. Aslında inositol insüline tam olarak böyle yapar. Bir sırt verir, hadi bakalım glukozu hücre içine sokalım diye. İnositolün en büyük yardımcısı alfa lipoik asittir. Alfa lipoik asit hem doğal bir antioksidandır hem de GLUT4 yolağı üzerinden glukozun hücre içine girmesini kolaylaştırır. Peki başka ne kullanılabilir? Uygun hastalarda berberin kullanılabilir. Özellikle androjenik yük yüksekse mesela, yani erkeklik hormonları yüksekse resveratrolden faydalanılabilir. Tabii ki D vitamini, magnezyum, omega 3 bunlar zaten bizim için mahşerin 3 atlısıdır. Ve bunlar dışında gereken hastalarda çinko, kimi hastalarda probiyotikler, alerjik reaksiyonları daha yoğunsa belki kuersetin gibi çok farklı supplementler de hekimin uygun gördüğü şekilde kimi zaman mesela tarçın, krom kullanılabilmektedir. Aslında burada esas olan kişiyi sürekli supplementlerle sanki başka hiçbir şey yapmasa, sadece supplement kullansa her şey yoluna girecekmiş gibi bir algı yaratmak değil. Öncelikle ömrüne yayması gerektiği beslenme ve yaşam koşullarını ona öğretmek, sonra eksikleri ve ona uygun şekilde destek olabilecek supplementleri hayatında dönem dönem ve hekim kontrolünde kullanmasını önermektir. Polikistik over bir hastalık değil, bir durumdur ve bu hayatı nasıl yaşayacağınız polikistik overli bir birey olarak aslında tamamen sizin elinizdedir.